E, çalışmalarımızın sunumlarını e, belli bir noktaya geldikten sonra sizlerle paylaşıyoruz. Bunlardan ilki Peldözü tarafında e, or, Yakınkent Organize Sanayi Bölgesi'ne de hitap edecek şekildeki e, çalışmamızın bir ön e, şeyini sizlerle paylaşacağız. Bu konuda e, Türkiye'nin sayılı firmalarından Nadir Beyler, e, Doğukan mıydı?
Doğukan, evet.
Doğukan firması bu manada e, ciddi Türkiye'de bu e, konuda e, önemli e, firmalardan bir tanesi.
Bizim tabii bu kapsam içerisinde özellikle bölgede yeni sanayi bölgeleriyle bu sanayi bölgelerinin ihtiyacı olan konut alanlarının planlamanın en temel ilkelerinden birisi desantralize etmek gibi bir yaklaşımımız olsun istiyoruz. Yani ihtiyacı yerinde görmek gibi. Neden? Çünkü ulaşım ve erişim çok sıkıntı. Bunu büyük şehirlerimizde çok yaşıyoruz ama zamanla küçük şehirlerimizde de yaşayacağız. Mümkün olduğu kadar çalışma ve yaşama mekanlarının birbirine yakın olması. Bu sürdürülebilirlik açısından da çok çok önemli bir kavram. Ve bu anlamda genelde kamuya ait bir bölge, kamu mülkiyetine ait bir bölge seçilmiş. Hem karayolu üzerinde seçilmiş. Bir de Çankırı gerçekten bulunduğu topografyaya hapsolmuş bir kent. Bazı açılımları yapması gerekiyor. Belki merkezin çevredeki ticari ve idari işlevleri üstlenecek vaziyette kalması lazım. Eğitim gibi, sağlık gibi hizmetleri üstlenmesi ama bunun dışında konut gibi, çalışma alanları gibi bazı mekanları daha dışarıya atması lazım. Yani yakın bölgesinde en azından odaklaştırması lazım. Yer seçimlerini de bu anlamda çok özel oluşturmak lazım. Çünkü bazen biz planla sorun oluşturuyoruz. Şu anda İstanbul'da olduğu gibi işte sabah bir tarafa çalışmaya giden, akşam yatmak için öbür tarafa gelen insanlar Boğaz'da kapatsanız trafik sorunu çözemezsiniz. Burada da bu bölgedeki sanayilere yakın olması açısından bir uydu kent projesi olabilir mi diye bir yaklaşımımız var. Bunun şöyle Çankırı üç tane ana aks üzerinde gelişiyor. Birisi Kastamonu yolu üzerinde. Orada süt fabrikasının olduğu bölgede bir gelişme alanı var zaten. Planlarda bu önerilmiş. Yine e, makine kimyanın olduğu yaprak yolu üzerinde zaten bir hem TOKİ'nin yaptığı konutlar var hem de yine gelişme alanları var. Güney bölgesinde böyle bir açılım yok. Oysa genelde çalışma alanları şu anda mevcut sanayiyle birlikte şehrin güney Ankara yolu üzerinde gelişme eğilimi sergiliyor. Hatta bu yeni açılacak bazı yollarla belki havalanına erişmeyle falan e, daha da e, cazip hale gelecek. Burayı şimdiden görüp en azından kamu arazilerinin bu anlamda değerlendirilmesi uygun olabilir dediğimiz bir bölge var. E, bu bölge yaklaşık e, tespit edilen alan e, kent merkezinin on iki kilometre uzaklıkta. E, hem karşısındaki sanayi alanına hem de güneyde yeni kurulan büyük fabrika alanına daha yakın erişilebilir alanda.
Özellikle Ankara'nın karayolu, yani şu anda da yapılan karayolu üzerinde yer alan bir bölge. Burada yaklaşık yüz hektar ve belki de beş bin ile on bin nüfusa kadar, bunu gene istişare edelim istiyoruz arkadaşlarımızla. Biz on bin nüfus gibi bir kasaba oluşturulabilir diye değerlendirmiştik o bölgede. O bölgede bir yerleşim alanı oluşturulsun. Burada görüyoruz zaten topografik anlamda bölgenin şeklini. İki tane dere yatağı var bölge içerisinde. Belki bu anlamda da bölgenin hem arıtma hem de diğer konuları filan da çok çok daha rahat topografik anlamda düzenlenecek bir yer, e, kapalı bir havza oluşturulabilir diye düşünüyoruz. Evet, yine eğim analizi açısından baktığımızda kullanılmayacak alanlar tescil harici diye ifadelendirilen alanlar, renkli olan bölgeler eğimi son derece yüksek olan alanlar. Muhtemelen ön bir jeolojik etütler yapıldı burada. Jeolojik etütler gelmedi ama gelecek etütlerde de bu bölgeler kapatılacak yapılaşmaya. Bunlar e, bizim planımızda da tasarımımızda da öncelikli e, yeşil alan olarak gözükecek. Biraz sonra onu da ifade edeceğiz. Evet. Şu planlarda yapılaşamayan bu alanlar ağaçlandırılacak alan ya da hem doğal özelliklerini de koruyacak şekilde e, yeşil alan olarak gösterilecek. Bu alanlarda belki gölet gibi yine rekreatif amaçla kullanılacak bölgeler oluşturulacak. Yamaçlarında da konutlar. Yani yaşanabilir bir konut bölgesi teşekkül edeceğini düşündüğümüz bir alan. Bu bölgenin tabii mevcut mevzuat kapsamında sosyal donatı alanlarına ihtiyaç var. Hem resmi kurum alanları. Resmi kurum alanı belki şehir içinde olup da çıkma ihtiyacı duyan, karayolunun çevresinde oluşma ihtiyacı duyan bazı resmi kurumları da deplase edebiliriz bu bölgede. Ee, yani o da oluşabilir. Burada hem kamu arazisi var. Şehir içerisinde tıkanmış bir bölgede olmaktansa o bölge başka bir kullanıma ayrılır şehir içerisindeki. Onlar daha geniş bir alana uzun vadede geçebilir diye düşünüyoruz. Ama bu bölgenin ihtiyacı olan e, iş merkezi, ortaokul, lise, kreş, sosyal ve kültürel tesisler, cami alanları ve spor alanları yeşil alanlarla birlikte planlanmış durumda. Ee, yaklaşık yüzde kırk beş civarında konut alanı var ticaretin veya diğer donatıların dışında. Ee, bu bölgenin tabii zemin yapısına bağlı olarak biraz yükseklikler farklı olabilir diyoruz ama emsalde çok fazla yüksek tutmanın da bir anlamı yok. Ee, sosyal donatı alanına son derece rahat karşılıyor burası o vadi tabanlarından dolayı. E, bu bölgede planın genel e, tarzı şimdilik ilk alternatif olarak budur. Burada da e, emsal bir önerisi var. Yaklaşık yüzde kırk beş, kırk beşlik, yüzde kırk birlik bir alanda e, dört yüz kırk beş bin metrekarelik bir alan konut alanı. Onun dışında resmi kurum, belediye hizmet alanı, ikinci ve üçüncü derece iş merkezleri var. Yaklaşık yüzde üç civarında bir alan. yüzde yirmi beşe yakında park alanı var. Bunların birçoğu kullanamadığımız alanlardan oluşuyor. Diğerleri de hem göl alanından karayolu geçişi, kent içi yollara kadar bir takım kullanımlar var. Evet.
Devam edelim. Yani vaziyet planı da e, bunun çalışılması gerekiyor. Yani alternatiflerde bu vaziyet planlarının olması gerekiyor. Bu yüksek katlılar için nasıl olabileceği, otopark önerileri nasıl olması gerektiği konusunda bir ada bu. Bu bazı yollar bu ada içerisinde gözükmüyor. yirmi ve güney taraftaki on metrelik yollar imar planında var. İç yollar yok. Belki ada bazlı düzenleme yapılırsa böyle olacak. Yok parselasyon talebi olursa başka türlü düzenlemeler de olacak diye değerlendiriyoruz. Evet. Onlarda da adalar bu şekilde teşekkül edecek bu bölgede. Bunun tabii tamamı e, düzenlenmesi gerekiyor bu alanda. Yani pazar yerinden spor tesislerine, e, resmi kurum alanlarından kültürel tesis ve camiye kadar bizim bildiğimiz burada bir kasaba oluşacak ve bu kasabanın hem bir merkezi olacak. Bunlar günlük ihtiyaçlarını bölgesinden karşılayacak. Haftalık ya da aylık ihtiyaçları için şehre gidebilirler. Resmi işlevler için şehre gidebilirler. Veya şehirden bu bölgeye rekreatif amaçlı gelebilirler diye düşünüyoruz.
Ve muhtemelen en geç, en kısa zamanda bir yıl içerisinde de fiili olarak bunlar başlayacak. Sayın Valim inşallah. Zat halinizin
Valla ben çok çok memnun oldum, onu söyleyeyim. Yani ben bu aşamaya geldiğini bilmiyordum bu işin. Başkan söylüyordu da diyordum başkan bizi teselli etmek için söylüyor. Ben içtenlikle anlatıyorum bak. Ama şunu görünce bu çalışmanın bu seviyeye gelmesi beni çok mutlu etti.
Şimdi burada Nadir Bey şöyle bir risk var. Yani gecikmeden kaynaklanacak şöyle bir risk var. Şimdi endüstri meslek liseleri mezunları Tayland'a kursa gidiyor. Bunların içerisinde vardiya amiri olarak çalışacak olanlar iki iki buçuk milyara yakın eski parayla maaş alacaklar. Şimdi böyle dolgun bir para eline geçen sağdan soldan rastgele plansız olarak konut alacaklar. Gecikince parayı buldu ya. Şimdi e, öte taraftan işte Sayın Valim de biliyor, dört beş tane köy hemen Ankara'daki hemşerilerini getirerek <coughs> köy yerleşim yerlerini belirleyip dağınık bir şekilde ev almaya kalkıyorlar.
Yerleşim yeri istiyorlar, evet.
Onlara bile Sayın Valim, evet.
Biz onlara şimdi izin vermiyoruz. Bu, bu çalışma neticelensin diye.
Yani onlar bile Osmanlı'nın her yerde bir çadır kurduğu gibi onlara bile dedim ki geçen, ya hiç değilse beşiniz bir araya gelin, küçük bir ilçe olsun.
Öyle de bir... E tabii. Tabii.
Devlet işte ortak alanları fazla masraf yapmadan halletsin. Onlar da her biri bir tarafa, mesela Tüney Köyü Ankara'ya doğru iyice yanaşıyor. Büyük Hacı Bey Köyü Çankırı'ya doğru yanaşıyor. Her biri bir tarafa, bir araya gelmeleri mümkün değil. Eğer bizim bir, bu proje çok hızlanırsa gerekirse onlara da frene basmış oluruz.
en hızlı, evet.
Sağdan soldan rastgele konut alacak insanları da dağıtmamış oluruz. Yani toplu bir yerde amacımıza ulaşmış oluruz.